Arkadaşlar bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç günlerden. Ee, ben artık böyle yavaş yavaş bir haftadan beri e, bahçeyle uğraşmaya başladım. Çünkü havada sabah sıcaklığı on beş on altıyı buldu. Ee, bu gördüğünüz, bu gördüğünüz gübreler, bu gübreler tavuk gübresi iki bin on beş iki bin on altı yılından tavukların altından bunları alıyorum. Bunları yavaş yavaş böyle, e, saksılarıma, ondan sonra kovalara, elimde ne olursa her şeyi koymaya başladım yavaş yavaş. Öyle görüyorsunuz. Geçen seneden de vardı gübrelerim. Bu seneden de var. Bunları böyle katıyorum. Sonra bunlar, e, birkaç gün dinlendikten sonra arkadaşlar ben bunları ekim yapacağım. E, kendi tohumlarım, yine ata tohumlarımız var. Onları ekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra ve böyle gördüğünüz gibi tam Türk kahvesi şeklinde kıvamını almış biçimde. Bunları böyle birkaç gün daha bırakacağım. Pazar günü falan büyük bir ihtimalle de ekimi başlarım. Çünkü, e, birçok ata tohumunu kendim şu anda biriktirdim iki bin yirmi iki yazından. Onları her sene biliyorsunuz üretiyorum zaten. İşte böyle yavaş yavaş da bunları da, e, elimde ne kadar biber, domates, patlıcan varsa değişik tohumlar, ondan sonra onları toprakla, gübreyle buluşturacağım arkadaşlar. Gübreyle buluşturduktan sonra e, bunun üzerine sonra akşamları naylon örtüyorum ve sonra yavaş yavaş. Tabii bu arada ben sizlerle, e, şeyi de göstermek istiyorum. Nasıl ekimler yapılacak, ne fidanları ekeceğim. Onları da hepsi toprakla buluştuğu zaman zaten bunları sizlere göstermek istiyorum. Böyle görüldüğü gibi şekilde. Ondan sonra ne kadar böyle elimde şey varsa hepsini de ekiyorum zaten. Ekiyorum, biçiyorum, biçiyorum. Hepsini yapıyorum. Burada da bana bu arada kameralarla yardım ediyor. Bu da geçen senenin. Ee, bunu değiştirmem lazım. Bunu da burayı atmam lazım. Geçen senenin gübreleri. Bunlar da geçen sene bayağı tohum yetiştirmiştim arkadaşlar. Ondan sonra bu sene tekrar tohumlarımı burada da yetiştireceğim. Hatta burayı, bunlar iki bin yirmi iki topraklarından, gübrelerinden. Onu burada ne yetiştirmiştim geçen sene? Topraklarda maydanoz, biber falan yetiştirmiştim. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın.